YouTube'da Emre Kulcanay EKTV'ye hoş geldiniz. Hepimiz merak ediyoruz kripto para dünyasını, özellikle de altcoin piyasasını. Mesela Altcoin Market Cap'ta neler var? Altcoin sezon endeksinde nereye bakmalıyız? Türkiye altcoin pazarında neler oluyor? Tüm bunları altcoin ve kripto para deyince akla gelen ilk isim ekonomist Sayın Erkan Öz'e sormak istiyoruz. Kendisi yayın konuğumuz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Altcoin'lerin babası olarak kabul edilen bir Ethereum ve XRP, Ripple'dan bahsediyoruz. Bu çok merak ediliyor. Sizce daha ne kadar süre kazandırır bu altcoin'ler?
Şimdi tabii altcoin'lerde bu sezon, yani sezon derken biz işte 4 yıllık döngüleri kastediyoruz. Bitcoin'deki ödül yarılanmasından sonra yaklaşık 4 yıllık bir zaman oluyor. İşte bunun ilk 1-2 senesi düşüş vesaire geçiyor. Son 2 senesi yükseliş olarak geçiyor. Biz de işte şimdi 2024'ün 2025'in normalde yükseliş sezonu olması gerektiğini düşünüyoruz. İşte döngüden sonraki 2 sene gibi de düşünebiliriz bunu. Şimdi altcoin'ler bu sezon beklentilerin çok altında kaldı. Yani aslında şöyle de söylemek lazım. Bu sezon altcoin'lere çok ciddi bir beklenti ile girdik. Yani 2024-25 dönemine. İşte 2024'ün başlarında bir ciddi bir atak oldu. Orada altcoin'ler de çok güzel yükseldi. Sonra Trump'ın seçiminin ardından hemen bir yükseliş oldu. Fakat yatırımcılar çok daha fazlasını bekliyordu geçmiş döngülere bakarak. Ancak özellikle Trump göreve geldi işte 20 Ocak'ta ve bu Bitcoin stratejik rezerv konusunu hemen açıklamadı ve yaklaşık işte Temmuz'un sonuna en erken tarih itibariyle böyle erteleyince kripto camiasında bir narrative eksikliği, yani bir hikaye eksikliği, yani her piyasanın bir hikayesi olması gerekir ya. Burada bir hikaye eksikliği doğdu ve altcoin'ler de bundan çok olumsuz etkilendi. Fakat baktığımız zaman aslında bunlar daha önce kripto piyasalarında görülmeyen şeyler değil. Mesela 2017-18, pardon 2016-17 yükseliş dönemine baktığımız zaman burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane Bitcoin'in %30 ila %40 arasında düzeltme yaptığı Yani normal piyasalarda %10'dur düzeltme, %20 düşüyorsa bir piyasa orası işte düşüş sezonuna girdi diye kabul edilir. Ama 2017'de 6 defa Bitcoin %40'lık, neredeyse %38, %36, %33, yani 40'a doğru giden oranlarda düzeltmeler yaptı. O düzeltmeler sırasında da tabii altcoin'ler, Bitcoin %33, 36 birkaç hafta içinde düşünce altcoin'ler ne olur? Onlar da perişan oldular. Fakat o sezon işte Bitcoin 200 dolardan 20 bin dolara yürüdü. Şimdi bizim şu anda yaşadığımız düzeltmede işte Bitcoin 107 bin dolarda rekor kırmıştı. Bu yayını yaptığımız, biz çarşamba günü kaydediyoruz şu anda. Bir önceki akşam Bitcoin 86 bin dolarları gördü. Yani %19 küsürlük bir düzeltme bakın sadece. 2017 ile karşılaştırdığımızda olan düzeltmelerin yarısı civarında bir düzeltme. O açıdan tabii ki dikkat edilmesi gereken çok önemli faktörler var. Fakat altcoin'lerde yaşanan bu hayal kırıklığı şu anda bütün küçük yatırımcılar şuna ikna oldu. Yani ne Bitcoin'den bir şey olur ne altcoin'lerden <laughs> bir şey olur. Belki de hani tekrar yükselmek için böyle bir ortam oluşması gerekiyordu. Piyasalarda genelde dinamikler böyle işler. Yani büyük oyuncular küçüklerin tamamen bu piyasadan ümidini kesmesini bekler ki yeni bir yükseliş başlatılsın ve küçük oyuncular bu sefer daha pahalı fiyatlardan bu altcoin'leri, Bitcoin'i vesaire almak zorunda kalsın ve büyük oyuncular daha da fazla para kazansın diye. Baktığımız zaman şu an
Çocukları pistten alalım diyecekler yani.
efendim?
Çocukları pistten alalım diyecekler yani.
Evet, yani biraz öyle. Yani şu anda işte ufaklıkları pistten alalım şeklinde haftalardır ufaklıklar bayağı bir dövüldü. Şimdi yeni gelenler ya da 2017'yi hiç yaşamamış olanlar, yani 2020-21'de gelmiş olabilir ama 2017'yi görmemiştir. Bu tabii bu kadar fazla dayak atılmasına çok alışık olmayabilirler. Şimdi biz mesela ne diyoruz yayınlarımızda? Geleceğinizi düşünüyorsanız Bitcoin'i ve kripto varlıkları öğrenin diyoruz. Hemen girin, atlayın, işte evinizi, arabanızı, hele yani onlar çok sakat. İşte biraz kazandım diye ben buradan çok kazanıyorum, neyim var neyim yoksa satayım, işte arabamı, motosikletimi, evimi Allah korusun böyle şeyleri satayım da bu piyasaya gireyim. Bunlar kesinlikle yapılmaması gereken hareketler arkadaşlar. Borç alayım da gireyim, işte yakınlarımdan para alayım da gireyim. Sakın ha sakın.
Sizin unutabileceğiniz bir miktar bir birikmiş paranız varsa, yani bunun kaybı halinde bana hiçbir şey olmuyor kardeşim diyebileceğiniz bir paranız varsa bu piyasada olabilirsiniz. Bu piyasayı ciddi araştırma yapmadan böyle balıklama asla girmemelisiniz. Ve burası böyle dışarıdan kolay görünür. Yani rakamlara bakarsınız, işte 2017'de Bitcoin 200 dolardan 20 bin dolara gitmiş, 100 kat artış. Efendim 2020-21'de de işte 3000 dolarlardan, 3500 dolarlardan 70 bin dolara gitti. 20 kat artış. İşte altcoin'lere bakarsınız, kimisi 100 kat artmış, kimisi 1000 kat artmış. Dersiniz ki bu piyasa ne kadar kolay. Halbuki psikolojik olarak dünyanın en zor piyasasıdır burası. Çünkü hareketler çok, bakın, yüksek ivmeli ve volatiliteli, yani aşağı yukarı çok hızlı hareket eder ve sizi bir anda böyle çok yüksek moralli bir seviyeye getirir ve bir anda depresyona sokar, çok ciddi sıkıntıya sokar. O yüzden böyle tehlikeli, bu kendiniz için çok önemli olan paralarla, varlıklarla asla burada hareket edilmez. Şimdi en baştaki sorunuza da bir yanıt vermek istiyorum. İşte XRP ve Ethereum demiştiniz. Şimdi Ethereum çok geniş ekosistemi olan, işte görece Bitcoin'le beraber çok merkeziyetsiz bir yapıya sahip olan bir blockchain ve bunun üzerine yapılmış başka bir sürü proje var. Ama XRP'ye baktığımız zaman, yani ben coinler üzerinde olumlu ya da olumsuz çok konuşmayı sevmiyorum ama bu sezon işte şunlardan artık yatırımcı sıkıldı ve bu bir tepki hareketine dönüştü. Bazı blockchain'ler var. Bunlar aslında merkezi kontrolde. Yani XRP bunu azalttığını falan söylüyor ama işte merkezdeki XRP yazılımı yüklü olan bilgisayarları işte başkalarına dağıttığını, elinden çıkardığını, hepsini kendisini kontrol etmediğini falan söylüyor ama yani hala Bitcoin Ethereum'la karşılaştırıldığında çok merkezi kontrolde olan bir blockchain diyeceğim ama blockchain bile değil aslında bizim standartlarımıza göre. Buna sahte blockchain bile diyebiliriz. Şimdi XRP'de yatırımı olan arkadaşlar olabilir. Bunları hiç bilmeden. Yani diyecek bir şeyim yok. XRP'den para kazanılamaz mı? Kazanılabilir. Ama ben ve benim gibi düşünenler, biz kriptoda ideolojik yatırıma inanıyoruz. Bu ne demek? Bitcoin'e bir proje düşmanlık etmişse bizim için o da düşman. XRP de bunlardan biri. XRP'nin CEO'su var zaten, işte bu merkezi olduğuna bir başka kanıt. Yani Bitcoin'in CEO'su var mı? Yok. Yani Satoshi Nakamoto bir lider var ama o CEO değil.
Efendim işte XRP zamanında Bitcoin'e Çin coin'i falan gibi, yani Çinliler bu Bitcoin'i bizim karşımıza çıkartıyor falan gibi böyle açıktan cephe almış bir coin olduğu için ve böyle merkezi ve tam olarak bir blockchain bile diyemeyeceğimiz oranda merkezi bir yapı olduğu için benim gibi ideolojik yatırım yapanlar için XRP'den para kazanılacaksa da biz oralara girmiyoruz. Neden girmiyoruz? XRP gibi blockchain'ler ileride totaliter yönetimler elinde çok kuvvetli vatandaşa karşı silaha dönüşebilir. Siz bütün vatandaşların verilerini XRP'ye yüklersiniz. Orada istediğiniz vatandaşı silersiniz, istediğinizi yükseltirsiniz. Çünkü merkezi kontrollü bir yer. Mesela Çin böyle bir para birimi oluşturmaya çalışıyor. Kendi yuanını dijital işte blockchain üzerine koyuyor ama o blockchain'de XRP gibi, hatta XRP'den de fazla oranda merkezi, orada istediği mesela muhalif bir kişi onun hesabını silip aşağıya gönderebilir. Başka birinin hesabını, beğendiği bir kişinin hesabını yükseltebilir. Bir de bunu böyle sosyal kredi sistemiyle entegre ettiği zaman tam totaliter bir yönetim biçimi. Şimdi XRP eskiden beri bu yayının başına söylediğiniz yalanlarla adeta vatandaşı kendisine çekiyor. Önceden Bitcoin gibi böyle elektrik harcanarak falan değil. Bir Bitcoin'in üretim maliyeti var şu anda. 80 bin dolarlar civarında olması gerekir. 70-80 bin dolar. Yani bir Bitcoin'in üretme maliyeti var. XRP gibi olan chain'lerin hiç böyle bir maliyeti yok. Sıfırdan bu coin'leri basıyorlar. Sonra influencer'lara bu coin'lerden veriyorlar. Ondan sonra hatta basına böyle hani elimizde bir kanıt yok ama büyük ihtimalle böyle yalan haberler yaptırtıyorlar. Mesela en son işte XRP böyle bir haber çıktı mesela New York Post diye bir gazetede hiçbir kaynağı olmayan, efendim neymiş, Amerika stratejik rezerv yaparken XRP'yi de düşünüyormuş. Niye düşünsün ki? XRP Trump seçilmesin diye kampanya yaptı. Haberin kaynağı yok. Yani ben de uluslararası gazetecilik yaptım. Senelerce Dow Jones'ta, işte Wall Street Journal'da çalıştım. Nereden baksanız 8 seneye yakın. Evet, bir haberin kaynağının ismini vermeyebilirsiniz ama mesela dersiniz ki işte şu bakanlığının yetkililerine göre dersiniz veya şu işte kurumun ismini vermek istemeyen bir yetkilisine göre dersiniz veya ismini vermek istemeyen konuya yakın kaynaklar dersiniz. Hiçbir şey yok. Böyle haber mi olur? Demek ki bunu yani XRP ya da XRP'yi sevenlerden birisi bastırmış parayı. Parayı da dediğim gibi havadan hiçbir maliyet olmadan böyle kendi kendilerine basıyorlar. Influencer'lara bunu veriyorlar falan. Hikaye de şu: bankalar bu blockchain'i kullanıyor. Ya bankalar kullanıyor da XRP coin'ini alan banka var mı? Senelerdir sanki bu XRP coin'i o bankalar alıyormuş gibi bunu yaptılar. Bunun reklamını yaptılar ve XRP'ye vatandaşı böyle çektiler.
Belki de
Senelerce o bankaların ismiyle kendilerini yan yana getirip Sanki o bankalar bu coin'i alıyormuş gibi bir havayla buraya insanları çektiler. Ha, gene aynı yöntemlerle bu XRP'yi yükseltemezler mi? Yükseltebilirler ama benden uzak olsun kardeşim. Ben oradan kazanılan parayı istemiyorum ve yatırım da yapmıyorum. Yatırım yaparsanız ne oluyor? Böyle saçma sapan merkezi coinlere para kaydığı için gerçek blockchain olan, sizin yükselmesini beklediğiniz gerçek bir şeyler yapan projelere para akmıyor. Bunu da bilin. Öteki taraftan şimdi altcoin'lerde bundan sonra bu kadar kötü yani yatırımcıyı artık bıktıracak bir dönemden sonra yükseliş olabilir mi? Özellikle de dün akşamki tekrar büyük düşüşlerden sonra mesela bunu konuşalım. Şimdi Bitcoin 86'ya kadar sarktı. Bu kötü bir durum. Şimdi bunun haftalık olarak, yani pazarı pazartesiye bağlayan gece, pazar 03 Türkiye saatiyle haftalık kapanış o zaman olacak. Bu kapanışın 93.600 üzerinde olmasını öncelikle tercih ederiz bu hafta. Şimdi biz çarşamba günü bu yayını yapıyoruz. Duruma göre ne zaman yayınlanacak onu?
Perşembe akşamı 27 Şubat Perşembe akşamı yayın.
İnşallah evet, Perşembe akşamı yayında olacak. Siz izlediğinizde haftalık kapanış henüz olmadıysa 93.600 seviyesini takip edin. Bitcoin bunun üzerine çıkabilecek mi? Eğer kendini bu seviyenin üzerine atabilirse, işte gece pazar sabaha karşı 3'ün civarında o saatlerde 3'te bu seviyenin üzerine atabilirse iyi. Altcoin'ler için de oldukça ümitli olabiliriz. Bu işte Mart ayında, Nisan ayında, yani yaz işte Mayıs ve Haziran gelmeden hala bir yükseliş fırsatımız olabilir. Özellikle de piyasada işte bütün bu türev piyasalarda da altcoin'lere long açmış olan yatırımcılar perişan edildikten sonra, oradaki longlar temizlendikten sonra bu yükseliş fırsatı hala gelebilir. Diyelim ki 93.600'ü tutturamadı. Bunu tutturamazsa bizim için kötü bir sinyal ve portföyde bir miktar küçültme yapılabilir. Ama 89.770 seviyesi var bir de. Hani 89.770'in üzerinde kapanırsa bu da hani kötü bir sinyal ama yani bir sonraki haftaya belki kurtarabilir ya da önümüzdeki dönemde belki kurtarabilir demek olabilir. Bazı başka mesela Amerika'daki borsa endeksi konusuna baktığımız zaman, çünkü orası da bizim için çok önemli. Yani S&P 500 endeksi daha önceki yayınlarda ben demiştim 5800'ün altına düşmediği sürece hani kriptoda ve diğer piyasalarda ümitli olabiliriz. Neden? Çünkü global likidite sorunsuz devam ediyor demektir bu. Baktığımız zaman 6000'lerden Şu anda 5955'e geriledi S&P 500. İşte bir miktar daha gerileme yeri var. Yani 5800'ün altında çok kalmadığı sürece, yine haftalık olarak 5800'ün altında kalmadığı sürece hani burada olumlu düşünmek için yerimiz var. Yine şimdi biz bu yayını çekiyoruz. Akşamına Nvidia'nın sonuçları açıklanacak. Mali sonuçları.
Bilanço açıklaması olacak.
Büyük çip şirketi, bu çip şirketi işte iyi satış yapıyorsa yapay zeka alanında gelişmeler iyi devam ediyor demek olacak. Ve tabii bütün bu Amerikan teknoloji hisselerini de sürükleyen en önemli hisselerden bir tanesi. Şimdi o da çok ciddi geri çekilmeler yaptı. Şu anda yükseliş trendinin altında devam ediyor. Bu bizim için olumsuz bir sinyal. Ama şu anda zannederim 126 dolar civarında seyrediyor hisse. Bu 114-115'i aşağıya kırmadığı sürece hala yine bir ümit var diyebiliriz. Ve haftalık kapanışı 133'ün üzerinde yaparsa bizim için çok güzel bir sinyal olur. Fakat burada bir engelle karşılaşabiliriz bu hafta. Yani bu hafta bu olumlu tabloyu tam olarak ele geçiremezsek bunun bir sebebi olabilir. O da Cuma günü Türkiye saatiyle öğleden sonra Amerika'da kişisel tüketim harcamaları diye bir enflasyon verisi var. Bu açıklanacak ve Fed bunu çok önemsiyor. Yani Fed'in çok önemsediği enflasyon verilerinden bir tanesi bu. Bu veri için şu anda beklentiler kötü. Yani bir önceki seviyenin üstünde, yani yükseliş olmasını bekliyor uzmanlar. Yani en azından uzmanların beklentisi çerçevesinde kalırsa, piyasada eğer yükselmek istiyorsa burada Cuma günü yani oradaki enflasyon hafif yükselse de biz bunu atlatabiliriz. Ama beklenti, yani yükseliş beklentisinin bile üzerinde bir enflasyon verisiyle karşılaşırsak o biraz bizi sallayabilir. Ona dikkat etmek lazım. Cuma günü açıklanacak bu veriye ve pazar günü yaşanacak olan haftalık kapanışlara demin söylediğim seviyeler çerçevesinde dikkat edersek bizim için iyi olacaktır diye düşünüyorum.
Son olarak şunu sormak isterim Erkan Bey. İzleyicilerimiz hep soruyorlar, yorumlarda bizimle paylaşıyorlar. İlk yerli milli Türk kripto parası ne zaman çıkacak? Bununla ilgili kriptolerin bir çalışması olduğunu biliyorum. Hani Şenol Bey'le, Şenol Vatansever Bey'le de hatta yayınlar yaptık. Yine kendisiyle de konuşuyoruz. Kendisinin temasları var resmi kurumlarla. Siz bu konuya nasıl bakıyorsunuz? Yerli milli coin gelir mi?
Valla şimdi yerli milli konusu toplumun bir kesimi tarafından çok önemseniyor, bir kesimi tarafından da negatif olarak değerlendiriliyor.
Mutlaka çalışmalar var. İşte daha önce denemeler var. Yani hiç yapılmadı değil ama o denemelerin hepsi başarısızlıkla sonuçlandı. Yurt dışında kriptoloji ve işte blockchain konusunda dünyada çok önemli yeri olan işte üniversitelerde dersler veren işte hocalarımız var. Onların çıkardığı coinler var. Onlar zaman zaman gündeme geliyor. O yaşanırsa böyle bir şey, onu o zaman değerlendirmek lazım. Hani nasıl bir coin projesi olacak, ne gibi özellikleri olacak vesaire. O zaman bakılır ama ben Türkiye piyasası ile ilgili çok fazla yorum yapmak da istemiyorum açıkçası. Çünkü Türkiye ekonomik olarak dünyada küçük bir yer tutuyor. Yani bizim için küresel piyasalarda ne olduğu önemli. Evet, Türkiye'de önemli gelişmeler oluyor tabii ki hem siyasi hem ekonomik tarafta ama ben şahsen bir yatırımcı olarak para kazanmak istiyorsam benim için küresel gelişmelerin daha önemli olduğunu düşünüyorum. Yani altının nereye gideceğini, işte doların, dolar endeksinin dünyada nereye gideceğini, kriptoların nereye gideceğini sanki hani bilmek, Türkiye'de neler olduğunu bilmekten bir yatırımcı için çok daha önemli gibi geliyor bana. Bir de çok sorulan bir başka soru vardı. Alt sezon indeks diye. Ona da kısaca değineyim isterseniz.
Evet, buyurun.
Altcoin Index ya da Alt Season Index, yani Altcoin sezonu endeksi diye bir endeks var. Bunu işte Google'a yazdığınız zaman Alt Season Index diye hemen karşınıza çıkıyor. Bu endeks şu anda 29 puanda ve altcoin'lerin iyi olmadığı bir durum olduğunu bize söylüyor. İbrenin daha çok Bitcoin'e yakın olduğunu söylüyor. Fakat tarihi olarak baktığımız zaman da dip seviyelere yakın olduğumuzu görüyoruz. Yani onlara da yaklaştığını görmüşüz bu endeksin ama işte 20'ye doğru yaklaştıkça buraların da dip olduğunu ve dipten yukarı doğru işte 75'in üzerine doğru bile gidildiğini zaman zaman görmüşüz. Özellikle de işte mesela baktığımız zaman 2021'de 100'e yaklaştığını görmüşüz. Yani 100'e yaklaşırsa artık altcoin'lerden çıkmak gerektiğini, yani 75-80 ila 100 arasında altcoin'lerden çıkmak gerektiğini, işte şu anda bulunan seviyenin hani bir tık altında da tamamen toplama, işte 20 ile pardon 30 ila 10 arasında da altcoin toplama dönemi olduğunu görüyoruz ve şu anda da 29 puanda. Yani biraz daha belki gerileyebilir ve buraların işte uygun toplama alanları olduğunu, altcoin toplamak için uygun alanlar olduğunu aşağı yukarı söyleyebiliyoruz. Bu hafta işte bu dediğim seviyelere dikkat ederek yatırımlarına kripto alanında yatırımcılar yön verebilirler diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz bu değerli bilgi ve yorumlar için Sayın Erkan Öz.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek dileğiyle efendim. Sevgili seyircilerimiz, sizlere de teşekkür ediyoruz. Bizleri izlediğiniz için lütfen bu yayını beğenin, paylaşın, abone olun ve zili açın. Varsa desteğiniz süper teşekkür alarak katıl butonuna basarak bizimle paylaşabilirsiniz. Hemen belirtelim, yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.